Örnek dokuz, iki bin yirmi bir yılı A Y T sorusu. Boyalı bölgenin alanı sorulmuş bize. Yine grafiğe bakacak olursak ilk önce şu kesişme noktasının apsisini bularak işe başlayalım. Bu noktanın apsisini bulabilmek için bu iki fonksiyonun kuralını birbirine eşitleyeceğiz. O halde hemen şöyle eşitleyelim. Sol tarafta x kare eksi iki x var. Sağ tarafta da eksi x kare artı dört x. Sağ taraftakileri sola alalım. Buradan iki tane x kare eksi altı x eşittir sıfır bulunur. Buradan da x'i bulabilmek için iki x parantezini alarak devam edelim. O halde burası x eksi üç geldi eşit sıfır. Buradan x ya sıfır olmalı ya da üç. Grafiğe bakacak olursak sıfır zaten verilmiş ilk kesiştikleri nokta. Yani bizim bulduğumuz buradaki kesişme noktasının apsisi de üç olmalı. Boyalı bölgeyi ifade edebilmek için y eşit eksi x kare artı dört x fonksiyonunun sıfırdan üçe integralini alabiliriz x ekseniyle sınırladığı bölge. Buradan da iki ile üç arasında x kare eksi iki x parabolünün x ekseniyle sınırladığı bölgenin alanını çıkarmamız yeterli olacaktır. Sıfırdan üçe integral eksi x kare artı dört x dx. Şimdi buradan atmamız gereken kısımda integral ikiden üçe kadar bu kez de y eşit x kare eksi iki x yazıyoruz. X kare eksi iki x dx. Bu integrali hesapladığımızda boyalı bölgenin alanını da bulmuş olacağız. İlk integralimizde eksi x karenin integralini aldık. Eksi x küp bölü üç artı dört x'in integrali dört x kare bölü iki. dört ile ikiyi sadeleştirirsek iki x kare. Sınırlarımızda üst sınır üç, alt sınır sıfır. İkinci integralimizde x karenin integrali x küp bölü üç eksi iki x'in integrali de iki x kare bölü iki yani x kare. Yine sınırlarımız üst sınır üç, alt sınır da iki olarak verilmiş. Şimdi sayısal değerlere geçelim. İlk önce ilk integralde üst sınır olan üçü yerine yazıyoruz. üçün küpü yirmi yedi, yirmi yediyi üçe böldük dokuz, bir de başında eksi var. Yani şurada bir eksi dokuzumuz var. Artı üçün karesi dokuz, iki ile çarptık on sekiz. Alt sınır sıfır olduğu için yazmıyorum. Eksi ikinci integrale geçtim. Burada da üçün küpü yirmi yedi, üçe böldük dokuz. Eksi üçün karesi burası da dokuz. Şimdi şöyle dikkatli olalım. Alt sınıra geçiyoruz. Eksi ikinin küpü sekiz bölü üçümüz var. Eksi bir de ikinin karesi dört. İşlemlere devam edelim. Şu ilk işlemde eksi dokuz artı on sekiz dokuz sayısını verdi bize. Yine şurada eksi dokuz artı dokuz birbirini götürdü.
Devamında da şuradaki eksi ile şuradaki eksiyi de çarpınca artı diye devam ediyorum. sekiz bölü üçten dört çıkarsa üç kere dört on iki, sekizden on iki çıkarsa eksi dört, yani şurası da eksi dört bölü üç diye bulundu. Bu toplama işlemini de yapalım. üç, dokuz, yirmi yedi. yirmi yediden dört çıktı. Payda da üç var. yirmi yediden dört çıkarsa yirmi üç. O halde sorumuzun doğru cevabı da yirmi üç bölü üç olacak. Bunu da Edirne seçeneğinde görüyoruz. Örnek on. Fx fonksiyonunun grafiği ile birinci türevinin grafiği arasındaki boyalı bölgenin alanı altı birim kare olarak verilmiş. F fonksiyonundaki katsayı a'nın değeri isteniyor. F fonksiyonun kuralı ax küp olarak verilmiş. O zaman birinci türevi de üç a x kare olacaktır. Şimdi boyalı bölgeyi integral ile ifade edebilmek için öncelikle bu integralin sınırlarını belirlemeliyiz. Burada da sıfırdan başlıyor ama kesiştikleri noktanın apsisine bunu bilmiyoruz. O halde bunu elde etmek için fonksiyonlarımızın kurallarını eşitleyelim. F fonksiyonun kuralı ax küp eşitliyoruz. Birinci türevinin kuralı da üç a x kare. Burada a sayısı sıfırdan farklı olduğuna göre sadeleştirebiliriz. Her iki taraftaki a'ların üstünü çizdik. Şimdi x küp üç x kareye eşit. X'in sıfır değerini aldığı zaten orijinde kesiştikleri noktayı görüyoruz. X'in sıfır olan değerini istemediğimize göre şunları da şöyle sadeleştirirsek x küpten x kareyi atalım. Geriye elimizde x eşittir üç kalacaktır. O halde şu kesişme noktasının apsisinin de üç olduğunu buluyoruz. Şimdi integralimizi artık alarak bu bölgeyi ifade edelim. Bölge sıfır apsiste başlıyor, üç apsiste bitiyor. Yine bölgeyi üstten sınırlayan fonksiyonun parabol yani üç a x kare olduğunu görüyoruz. İlk önce bunu yazalım. üç a x kare eksi bölgeyi alttan sınırlayan fonksiyon ise f fonksiyonu yani ax küp. Bunu da yazdıktan sonra devam ediyoruz. Şimdi üç a x karenin integrali üç a x küp bölü üç. üçler sadeleşince o zaman buradan ax küp kalacak. Eksi ax küpün integralini alacak olursak burası da ax üzeri dört bölü dört diye geldi. Sınırlarımız da üç ve sıfırdı yazdık. Bu integrali aldığımızda bulmamız gereken sonuç ise soruda verilen boyalı bölgenin alanı altı. Şimdi integralde sınırları yerine koyalım. üçün küpü yirmi yedi, yani şurada elimizde bir yirmi yedi a var. Eksi üçün dördüncü kuvveti seksen bir, yani şurası seksen bir a bölü dört diye bulundu. Eksi alt sınırı sıfır olduğuna göre yazmamıza gerek yok. Devam ediyorum. Bu işlemin sonucu altıya eşit. Şimdi payda eşleyelim. dört kere yedi yirmi sekiz, dört kere iki sekiz, dokuz, on, yüz sekiz tane a, yanında eksi seksen bir a. Bir de içler dışlar çarpımı yapalım. Paydadaki dört altı ile çarpılınca oldu yirmi dört.
yüz sekiz a'dan seksen bir a çıkarsa burası yirmi yedi a kalır. yirmi yedi a da yirmi dörde eşitse her iki tarafı yirmi yediye böldüğümüzde yirmi dört bölü yirmi yedi. Bunları da üçe bölerek sadeleştirecek olursak üçe böldük sekiz, üçe böldük dokuz. O halde sorumuzun doğru yanıtı sekiz bölü dokuz olmalı. Doğru cevabımız Denizli seçeneğimizde. on birinci örneğimiz iki bin yirmi iki yılı A Y T sorusu. Şekildeki A bir bölgesinin alanı A iki bölgesinin alanının yedi katı olarak verilmiş. Burada y eşit x kare parabolü, y eşit iki x doğrusu ve y eşit mx doğruları var. Soru da bizden bu y eşit mx doğrusundaki x'in katsayısı olan m'yi bulmamızı istiyor. A iki bölgesi y eşit x kare parabolü ile y eşit iki x doğrusunun kesişmesiyle oluşmuş. O zaman bu iki grafiğin kesişme noktasının apsisini de bulursak integral alarak A iki bölgesinin sayısal değerini elde edebiliriz. Y eşit x kare ve y eşit iki x'i birbirine eşitleyerek başlayalım. X kare eşittir iki x dediğimizde bu iki fonksiyonun grafiği bir orijinde kesişmiş. Yani sıfır apsisi noktada kesiştiklerini biliyoruz. Biz diğer kesişme noktasını istediğimiz için şuradaki x'lerin birer tanesini sadeleştirelim. Buradan da x eşit iki apsisli noktada bir kesişmenin daha olduğunu gördük. Yani şuradaki noktamızın apsisi iki. Şimdi A iki bölgesini üstten sınırlayan fonksiyona dikkat edelim. Bu fonksiyon y eşit iki x fonksiyonu. O halde biz bunu integralle yazacak olursak, yani A iki bölgesinin alanını A iki eşittir sıfır apsisli noktadan iki apsisli noktaya kadar önce üstten sınırlayan fonksiyonun kuralı, yani iki x eksi, şimdi bir de alttan sınırlayan fonksiyona dikkat edelim. Bu da y eşit x kare parabolü. O zaman şuraya eksi x kareyi yazdık. Şimdi bu integrali alalım. Buradan A iki bölgesinin alanını iki x'in integrali x kare eksi x karenin integrali x küp bölü üç. Sınırlarımız da üst sınır iki, alt sınır sıfır. Yerine yazacak olursak A ikiyi ikinin karesi dört eksi ikinin küpü sekiz bölü üç. Alt sınır sıfır yazmamıza gerek yok. sıfır geliyor zaten. Burada da payda eşitlediğimizde A iki sayımızı üç kere dört on iki, sekiz çıktı. dört bölü üç birim kare olarak bulmuş oluyoruz. A bir sayımız da A iki sayısının yedi katıydı. O zaman buradan hemen A biri de yazalım. A bir de dört çarpı yedi bölü üçten yirmi sekiz bölü üç birim kare olarak bulunacak. O halde bu iki alanın toplamını da A bir artı A iki diye yazalım. Bu da dört bölü üç ile yirmi sekiz bölü üç toplarsak otuz iki bölü üç birim karelik bir alana karşılık geliyor. A bir A iki bölgesi de y eşit x kare parabolü ile y eşit mx doğrusunun kesişmesiyle oluşmuş. O zaman biz yine bu iki fonksiyonun grafiğinin kesiştikleri noktanın apsisini bir araştıralım.
Kurallarını birbirine eşitlediğimizde bunların bir kesiştiği nokta orijinde, yani x'in sıfır değerini aramıyoruz. O yüzden şuradaki x kare ile bir tane x'i sadeleştirecek olursak x eşit m apsisli noktada bu iki grafiğin kesiştiğini görmüş oluyoruz. Bunu da grafikte şöyle gösterelim. Şuradan aşağıya bir dik indiğimizde bu noktanın apsisinin de m olması gerekiyor. Şimdi dikkat edelim. Bu bölgeyi de integralle ifade edebiliriz artık. Yani A bir ile A ikinin toplamı integral sıfırdan m'ye kadar. A bir A iki bölgesini üstten sınırlayan fonksiyon y eşit mx. O yüzden integralin içerisine ilk önce mx'i yazıyoruz. Eksi bu bölgeyi alttan sınırlayan fonksiyon y eşit x kare. O zaman bunu da devamında eksi x kare diye yazdık. Bu integralin sonucu da A bir ile A ikinin toplamı olan otuz iki bölü üçe eşit. Şimdi integralimizi alalım. Mx'in integrali burada mx kare bölü iki. Devamında eksi x karenin integrali x küp bölü üç. Yine buradaki üst sınırımız m, alt sınırımız sıfır. Devam edelim. İlk önce üst sınırımızı yazalım. Yani x gördüğümüz yere m yazarsak m çarpı x kare yani m kare m küp oldu burası. M küp bölü iki eksi x küp bölü üçte x yerine m yazınca burası da m küp bölü üç diye geldi. Alt sınır sıfır, sıfır yazdığımızda yine sıfır gelecek. Gerek yok yazmaya. O zaman bu değer de otuz iki bölü üçe eşit. Payda eşitleyelim. Şurayı üç ile burayı da iki ile genişletelim. Bu şekilde işlemimizin sonucu da üç m küpten iki m küp çıkarsa bir tane m küp kaldı. Bölü paydamız altı eşittir otuz iki bölü üç. altı ile üçü sadeleştirelim burada da. Şurada bir iki olacak. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda m küpü altmış dört olarak görüyoruz. Küpü altmış dört olan sayı da dört olduğuna göre sorumuzun doğru cevabının da dört olduğunu buluyoruz. Bunu da şıklarda Bursa seçeneğinde görüyoruz. Sırada tek ve çift fonksiyonların integrali var. Önce çift fonksiyonları hatırlayalım. Gerçek sayılarda tanımlı her x gerçek sayısı için içerisindeki eksiği ortadan kaldıran yani yutan fonksiyonlara çift fonksiyonlar diyorduk. Yine hatırlayalım. A pozitif bir sayı olmak üzere A ile A'nın eksilisi arasında böyle bir kapalı aralıkta tanımlı f çift fonksiyonunun grafiği de y eksenine göre simetrikti. Yani y ekseninin sağ tarafında hangi grafik varsa bunun aynısı sol tarafta da oluyordu. Şimdi alan olarak bakacak olursak o zaman y eksenin sol tarafındaki ve sağ tarafındaki bu iki alanda birbirine eşit gelecek. Bu alanları integralle yazmaya kalkarsak eksi a'dan sıfıra kadar fx dx yani sol taraftaki alan sıfırdan a'ya kadar fx dx sağ taraftaki alana eşittir. Burada ne görüyoruz? Eksi a'dan sıfıra kadar olan integral sıfırdan a'ya kadar da eşit.
O zaman biz eksi a'dan artı a'ya kadar fx integralini almak istersek bu y ekseninin bir tarafındaki alanın iki katına eşittir. Örneğin sıfırdan a'ya kadar olan integralin iki katına eşittir şeklinde kullanabiliriz. Tek fonksiyonların tanımını hatırlayalım. Yine gerçek sayılarda her x gerçek sayısı için içerideki eksiyi fonksiyonun başına çarpım olarak alan fonksiyonlara da tek fonksiyonlar diyorduk. Yine a pozitif bir sayı olmak üzere a'ya eksi a kapalı aralığında tanımlı bir f tek fonksiyonunun grafiğinin orijine göre simetrik olduğunu biliyoruz. Yani grafiğinin orijinin sağ tarafında kalan kısmı x ekseninin üstünde ise o zaman sol tarafında kalan kısmı da x ekseninin altında kalacak. Yani burada iki tane birbirine eşit alan var. Peki biz bu alanları integralle yazmaya kalksak x ekseninin altındaki kısım integralden negatif olarak hesaplanıyordu. O yüzden eksi a'dan sıfıra kadar fx integralini aldığımızda bulacağımız sonuç sağ taraftakinin integralin eksilisi olmalı. Yani sıfırdan a'ya kadar fx dx'i hesaplarsanız siz şu boyadığım x ekseninin üstünde kalan kısmın alanını bulursunuz. Bu da pozitif bir değer, integralin değeri. E, bunu da eksiyle çarpacak olursanız eğer x ekseninin altında kalan kısmını bulursunuz. O da sol taraftaki alan, yani eksi a'dan sıfıra kadar olan bölüm. Şimdi o zaman şunu söyleyebiliyoruz. Eksi a'dan sıfıra kadar fx'in integrali sıfırdan a'ya kadar fx'in integralin eksilisidir. Yani sağ taraftaki artı a ise sol taraftaki integralin eşiti eksi a gelir. Buradan bir sonuç daha çıkartabiliriz. O zaman biz eksi a'dan artı a'ya bir tek fonksiyonun eğer integralini alıyorsak E, aynı sayısal değerin bir eksisi bir artısı geliyor. Bir tanesi x eksenin altında, bir tanesi x eksenin üstünde. Bunları topladığımızda da sıfır gelecek. Buna dikkat. Eğer bir integralin içerisinde tek fonksiyon görüyorsak, sınırlar da böyle simetrik verildiyse eksi a'dan artı a'ya hiç integralle uğraşmanıza gerek yok. Sonuç sıfır çıkacaktır. Örnek on iki. F çift fonksiyon olarak verilmiş. sıfırdan üçe fx dx integrali üçe eşit. Bizden de eksi üçten üçe kadar x kare artı fx integralinin değeri isteniyor. Önce integrali şu içeriye bir dağıtalım. Yani biz bu integrali eksi üçten artı üçe kadar x kare dx artı eksi üçten artı üçe kadar fx dx diye yazabiliriz. Yine burada şuna da dikkat edelim. Hatırlayın, polinom fonksiyonlar eğer çift fonksiyonsa tüm x'lerin kuvvetleri çift sayı oluyordu. Yani burada x kare bir çift polinom fonksiyon. O yüzden bu eksi üçten artı üçe olan integrali de isterseniz şöyle de yazabilirsiniz. Sıfırdan üçe kadar x kare dx'in iki ile çarpılmışı. Ne işime yaradı, niye böyle yaptık derseniz en azından alt sınırın sıfır gelmesi bir kolaylık. Yani hesabı yaparken alt sınırı, sınırı koymayacaksınız yerine.
Devam edelim. Bakın burada da eksi üçten artı üçe fx dx var. Soru da bize sıfırdan üçe fx dx'i vermişti. Yani bunun yerine de biz ne yazabiliriz? iki çarpı sıfırdan üçe kadar fx dx yazabiliriz. Bu sayede de direkt şu işlemin sonucu, bakın soruda üç diye verildiğine göre başında da bir çarpı ikisi var. Buradaki integrali de hesaplarsak işlemin sonucuna ulaşmış oluruz. Peki x karenin integrali neydi? X küp bölü üç. Bunun başına bir de çarpı ikisi var. Bir de sınırlarımız üçe sıfır. Yine şurayı hesaplayalım. X yerine üç koyarsak üçün küpü yirmi yedi. üçe böldük dokuz. iki ile çarptık on sekiz. Eksi sıfırı koydunuz gitti zaten. Artı şurası da iki çarpı üçten altı. O halde sorumuzun doğru cevabı da on sekiz artı altıdan yirmi dörde eşitmiş. Örnek on üç. Gerçek sayılarda tanımlı f fonksiyonu bir tek fonksiyonmuş. Eksi ikiden sıfıra kadar fx dx dört olarak verilmiş. Hemen bakın, eğer f tek fonksiyonsa grafiği orijine göre simetriktir. Bir nevi şöyle düşünün. Eğer eksi ikiden sıfıra kadar f fonksiyonunun integrali dört geldiyse, örneğin şöyle bir grafik olduğunu düşünelim. Demek ki şurası dört birimlik bir alana eşit. E, tek fonksiyonsa o zaman burası da böyle devam edecek. Yani siz sıfırdan ikiye kadar giderseniz şuradaki alan da dört diye gelecek ama x ekseninin altında olduğu için eksi dört diye integral orayı bulacak. Yani şöyle sonuç olarak eğer eksi ikiden sıfıra fx dx dört ise sıfırdan ikiye fx dx'in de eksi dört olduğunu tek fonksiyon olmasından faydalanarak söyleyebiliriz. Şimdi soru bizden sıfıra ikiye kadar şu integrali istemiş. Yine bu integrali içeriye şöyle dağıtalım. Dağıttığımızda burası sıfırdan ikiye kadar x dx oldu. Eksi yine şu ikiyi başa alalım. Sıfırdan ikiye kadar fx dx. Bizden bu işlemin sonucu soruluyor. Yine şu ilk integrali hesaplayabiliriz. X'in integrali x kare bölü iki, sınırlarımız da ikiye sıfır. Yine şurada da eksi iki çarpı. Buradaki integrali de az önce şurada bulmuştuk. Burası da eksi dörde eşit. Devam. Şurada x gördüğümüz yere iki yazarsak ikinin karesi dört. ikiye böldük iki. sıfırı yazdığınızda sıfır gelecek. Devam ediyorum. Eksi iki ile eksi dördü çarparsak burası artı sekiz yapar. Yani işlemimizin sonucu da on diye bulunacaktır. Şimdi kareköklü ifadelerin integrali ile ilgili özel bir durumdan söz edeceğiz. Trigonometride hatırlarsanız birim çemberin denkleminden söz etmiştik. X kare artı y kare eşittir bir demiştik. Birim çember yarıçapı bir olduğu için bir demiştik. Eğer çemberimizin yarıçapı r kadarsa o zaman merkezi orijinde olan bir çemberin denkleminde x kare artı y kare eşittir r kare diye yazabiliriz. Merkezde sıfıra sıfır, yarıçap da burada r.
Eğer burada x kareyi karşı tarafa, eşitliğin karşı tarafına atar. Sonra da her iki tarafın karekökünü alarak y'yi çekerseniz r kare eksi x karenin karekökü çemberin üst yarısını gösterir. Neden üst yarısı diyorum? Karekök aldığınızda artı eksi iki tane köklü ifade gelecektir. Eksili olan çemberin x ekseninin altında kalan yarısını, artılı olan çemberin x ekseninin üstünde kalan yarısını ifade eder. Yani eğer bir şekilde karşınıza kök içerisinde bir sayı eksi x kare ya da karekök içerisinde bir sayı eksi x kare ama bunun başına bir de eksi varsa bunun aslında bir çemberin içinden bir parça olduğunu anlamalısınız. Yine buradaki fonksiyonun grafiği aslında çemberi oluşturuyor. E, x ekseniyle sınırladığı bölgede daire alanıyla hesaplanır. Hatırlayın, yarı çapı r olan bir dairenin alanı da pi çarpı r kare diye bulabiliyordunuz. O zaman böyle bir integral gelirse karşınıza ha, x ekseniyle sınırlı daireden bir parça diye bakabilirsiniz. Ve dairenin alanı pi r kareden hesaplayıp işte yarım mı, çeyrek mi, sekizde bir mi neyse ona göre alanı integralle değil dairenin alanıyla bulabilirsiniz. Şimdi bir merkezil çemberin, yani merkezi orijinde olan bir çemberin x ekseni ile y ekseni ile sınırladığı bölgeler, burada sarı, mavi, yeşil, kırmızı olarak gösterdiğim bölgeleri integralle nasıl ifade edebileceğimizi ya da karşımıza böyle integraller çıkarsa bunun daireyle nasıl ilişkilendirilebileceğini görelim. Öncelikle az önce söylemiştik. Bir çemberin denklemi x kare artı y kare eşittir r kare şeklinde. O yüzden biz burada çemberin üst yarısından söz etmek istiyorsak buranın denklemi y eşittir karekök içerisinde r kare eksi x kare diye yazılabilir. Eğer çemberin x ekseninin altında kalan kısmından söz edeceksek burası da y eşittir eksi karekök içerisinde r kare eksi x kare diye gösterilebilecektir. Eğer sarı bölgeli alanı integralle ifade etmek istiyorsak bu bölge sıfır apsisli noktada başlıyor ve R'ye kadar, R apsisli noktaya kadar gidiyor. Dairenin dörtte bir olduğu için pi r kare bölü dört diye alanını hesaplayabilirsiniz. E, integralin içerisinde de eğer karekök içerisinde x kare r kareden çıkartıldıysa buradaki r kare zaten yarıçapın karesi. O zaman sarı bölgeyi bu şekilde bu integralle ifade edebiliriz. Ya da bu integralin değeri size sorulduğunda hemen merkezil bir çember çizer. Bunun dörtte birlik dairesel kısmının alanını hesaplarsınız. Yine ikinci bölgedeki mavi boyalı bölgeye dikkat edelim. Bu da eksi r apsisinden sıfır orijine kadar gittiğine göre eksi r'den sıfıra kadar fonksiyonumuzun kuralı da kök içerisinde, karekök içerisinde r kare eksi x kare diye yazılabilir. Şimdi üçüncü ve dördüncü bölgedeki çeyreklere bakalım. Her şeyden önce buradaki fonksiyonumuz x ekseninin altında bir grafiğe sahip. İntegral x ekseninin altındaki alanları negatif buluyordu. O zaman bunu pozitif yapabilmek için önce integralin başına bir eksi yazıyorum. Yine şuradaki eksi de aslında fonksiyonun, yani çemberin alt yarısını anlatıyor bize. Burada da karekök içerisinde r kare eksi x kare var. Tabi bu iki eksi çarpılınca ortadan kalkacak ama hani önceki ilk yazıldığı halini görün istiyorum.
Üçüncü bölgede olduğumuza göre eksi r apsisinden başlayacak, sıfıra kadar gidecek. O yüzden sınırlarımız da eksi r'den sıfıra kadar. Dördüncü bölge yani kırmızı boyalı bölge yine x ekseninin altında bir alan olduğu için integralin başına eksi koyacağız ki alan negatif çıkmasın. Bu bölge sıfır apsisten başlıyor ve r'ye kadar gidiyor. Fonksiyonumuzun kuralı x ekseninin altında kalan parçası olduğu için çemberin başında da bir eksi var. Yani karekök içerisinde r kare eksi x kare. Tabii ki buradaki iki eksi yine çarpılarak ortadan kalkacak. Evet, yani bu çemberin dört bölgede kalan çeyreklerini integral ile nasıl ifade edebileceğimizi burada görmüş olduk. Örnek on dört. Bir bilgi verilmiş bize. X eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare. Bu eşitliği sağlayan noktaların kümesi merkezi A ve B yarıçapı da R birim olan bir çember belirtir. Sonra sıfırdan ikiye karekök içerisinde dört eksi x kare dx integralinin değeri sorulmuş. Şimdi normalde bu integrali öyle değişken değiştirerek falan alamazsınız. O zaman hani bunun bir geometrik şekilde özdeşleşmesi lazım. Az önce de anlattığım gibi çemberle. Şimdi burada hani A B sıfırmış, şöyle yazacak olursak x eksi sıfırın karesi yani x kare artı y eksi sıfırın karesi y kare eşittir. Soruda da o dördü gördük, ikinin karesi. Bakın buradan y kare yalnız başına bırakılmış ilk önce. Buradan dört eksi x kare eşitliğin karşı tarafına gönderdiğinizde dört eksi x kare. Her iki tarafın karekökünü alırsanız buradan da y artı ve eksi karekök içerisinde dört eksi x kare gelecek. Peki bunun manası ne? Bu bir çember. Çemberin üst ve alt yarıları aslında denklem olarak bulunmuş oldu. Burada dikkat edecek olursanız çemberimizin üst yarısı y eşittir karekök içerisinde dört eksi x kare ise bu dört neyin karesi? ikinin karesi. O zaman çemberin yarıçapı ikiymiş. Eksi ikiden artı ikiye şöyle. Bu çemberin alt yarısı da yine şu şekilde çizecek olursak burası da y eşit eksi karekök içerisinde dört eksi x kare. Bizden ne isteniyor bakın? Sıfırdan ikiye kadar. E sıfırdan ikiye kadar gidersek bakın çemberin birinci bölgedeki çeyreğine karşılık geliyor bu integral. Hemen şuradan hesaplayabilirsiniz. Yarıçapı iki olan dairenin alanı nedir? Pi çarpı r kare. Pi çarpı ikinin karesi dört. E bunun çeyreği lazım bize. dörde böldük. dörtler gitti. O zaman bu integralin değeri de pi olarak bulunacaktır. Ve on beşinci hem föyümüzün hem de integral ünitesinin son örneğine geldik. Burada sıfırdan üç kök ikiye kadar karekök içerisinde otuz altı eksi x kare bir de yanında eksi x dx integrali görülüyor. Bunun değeri isteniyor. Şimdi bu karekök içerisinde otuz altı eksi x kareyi görünce artık aklımıza otuz altı altının karesi yani yarıçapı altı olan bir çember. Bunun x ekseniyle sınırladığı bölgenin alanı bir dairesel bölge alanı ile ilgili bir soru, bunu anladık. Peki yanındaki şu eksi x ne? Yine hatırlayalım.
İki fonksiyonun grafiği arasında kalan bir bölgenin alanını integralle anlatırken bölgeyi üstten sınırlayan fonksiyonun kuralından bölgeyi alttan sınırlayan fonksiyonun kuralı çıkartılarak integral alınıyordu. Demek ki bu çıkartma işlemi bir yarıçapı altı olan merkezil çemberin x ekseninin üstünde kalan parçası yarısıyla ilgili bir bölüm. Hatta sıfırdan üç kök ikiye gittiğine göre burası birinci bölgede kalan kısmıyla ilgili. Yanında da x, yani y eşittir x bir birim fonksiyon ya da y eşittir x birinci açıortay doğrusu. Yani çember ve birinci açıortay doğrusu arasında kalan bir bölgenin alanı anlatılıyor. Bunu şimdi çemberin grafiğini çizerek şöyle bir görelim, daha iyi anlayalım. Burada r kare eşittir otuz altı olarak verilmiş. Yani çemberimizin yarıçapı altı. O zaman x eksenini şu sağ tarafta altıda, hatta sol tarafta eksi altıda şöyle kesen bir çember. Yine otuz altı eksi x karenin karekökü artılısı çemberin üst yarısıyla ilgili. Bir de y eşit x doğrusunu şöyle çizelim. Orijinden geçen, hatta birinci bölgeyi kırk beş kırk beş bölen şu doğrumuz. Aynı zamanda bu birim fonksiyonun grafiğidir. Şimdi bu iki grafik birinci bölgeyle ilgili sorumuz sıfır sınırıyla başladığına göre birinci bölgede kesiştikleri şu noktanın apsisi bize lazım olacak. O zaman ilk önce fonksiyonlarımızın kuralları. Çemberin denkleminde burada üst yarı otuz altı eksi x kareydi. Ve fonksiyonumuz, diğer fonksiyonumuz y eşittir x doğrusu. Önce her iki tarafın bir karesini alalım ki şuradaki karekökten bir kurtulsun ifade. Kare aldığımızda karekök kalktı. otuz altı eksi x kare kaldı burada. Eşittir. Karşı tarafta x kare oldu. O zaman şu soldaki eksi x kareyi de karşı tarafa atarsak otuz altı eşittir iki tane x kare. Her iki tarafı ikiye böldük. on sekiz eşittir x kare. Ve karesi on sekiz yapan iki tane sayı var. Bunlardan bir tanesi kök on sekiz. on sekizi dokuz çarpı iki diye yazalım. üç kök iki. Ötekisi de x eşittir eksi üç kök iki. Şimdi biz çemberin birinci bölgede kalan kısmıyla ilgileniyorduk. O zaman burada da şu noktamızın apsisinin artık üç kök iki olduğunu biliyoruz. Öteki eksi üç kök iki, üçüncü bölgede kalan kesiştiği yerin apsisi. Şimdi yine şöyle bir bakalım. Sıfırdan üç kök ikiye kadar bir integral alınmış. Sıfırdan üç kök ikiye kadar olan integral, yani sınırımızın şurada x ekseninde kalan kısmı. Peki önce burada bize çemberin denklemi yazılmış. Bu ne anlama geliyor? Demek ki oluşan bölge çemberle üstten sınırlı. O zaman çemberle üstten sınırlı olan kısım şurası. Şöyle alalım. X'ler sıfırdan üç kök ikiye kadar giderken çember buradaki kısmı oluşturuyor. Alttan da y eşittir x doğrusuyla sınırlı. E o zaman x'ler sıfırdan üç kök ikiye giderken alttan sınırladığımız parça da burası.
E, sıfırdan üç kök ikiye gittiğine göre burası y ekseniyle de sınırlı. O zaman şurada bir parça oluştu. Y eşit x doğrusu birinci açıortay doğrusu diye de geçiyordu. O yüzden şuradaki açı kırk beş derece, yani şuradaki açı da kırk beş derece. O halde bu integralin anlattığı yer yarıçapı altı olan bir dairenin sekizde biri. Yine hatırlayın, yarıçapı R olan bir dairenin alanı pi r kareydi. Eğer merkez açısı alfa olan bir daire diliminin alanını bulmak istiyorsanız çarpı alfa bölü üç yüz altmış diyordunuz. Burada alfa yerine kırk beş dereceyi koyarsanız kırk beş bölü üç yüz altmış bir bölü sekiz yapıyor. Yani sekizde bir daire. O zaman hemen hesaplayalım. Dairemizin yarıçapı altı idi. O zaman pi çarpı altının karesi tam daire ama bizim aradığımız sekizde biri. otuz altı ile sekizi sadeleştirecek olursak, otuz altıyı dörde bölecek olursak burası dokuz pi kalır. sekizi dörde bölersek burası iki kalır. O zaman bu integralin sonucu da dokuz pi bölü ikiye eşitmiş. Evet sevgili arkadaşlar, A Y T konularından en önemlilerinden integral ünitesinin de bu şekilde sonuna geldik. Bol soru çözüp soru tecrübenizi arttırmanız önemli. Çok keyifli bir konu. Üniversitede de çoğunuz M F ile ilgili bölümlerde devamını göreceksiniz. Kalkülüste vesairede. Sizlere başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.